Selam millet, bugün elimde DJI Osmo Action 6'nın geniş açı lensi bulunuyor. Lensin kutusunu açtığımızda makro lense nazaran iki parça bulunuyor. Birisi koruma kılıfının içinde lensin kendisi, diğeri ise lensin koruma silikonu. Makro lenste olduğu gibi burada da sert plastikten yapılmış lens koruma kutumuz var. Geniş açı lensin dış camı dışarıya bakıyor. Kutunun altında yine su altında kullanmayın ibaresi yer alıyor. Lens kesinlikle gerçekten ama gerçekten çok kaliteli duruyor. Makro lense göre biraz daha hafif ve küçük. Lensi takmak için koruyucu lensi çevirerek çıkartıyoruz. Yerine geniş açı lensimizi takıyoruz. Lens hafif dışarıya baktığı için silikon koruyucusuyla taşımanızı öneririm. Lensi taktığınızda bildirim geliyor ve ağır çekim modu devre dışı kalıyor. Ayrıca ekranda geniş açı sembolü beliriyor. Lens genel anlamda size yan, üst ve alt kenarlardan daha geniş açı sunuyor. Bu lens size 155 derecelik standart açı yerine 182 derecelik geniş bir açı sunacak. Detaylı inceleme için kanalımdaki videoya bakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.